Astsubay Savaş Yiğitepe! Astsubay İlyas Karaca! Astsubay Görkem İlmeli! Astsubay Bektaş Subaşı! Astsubay Ali Çekiç!
Teğmen Selcan Efe.
Yüzbaşı Haydar Bozkurt! Her şehit başlarımızın üzerinde parlayan bir yıldızdır. Ve hiçbir karanlık o yıldızın ışığını örtemez. Hiçbir şey bize onları unutturamaz.
Ben Türk'ün kılıcıyım. Ben Türk'ün öcüyüm. Ben savaşçıyım. Savaşçıyı öldüremezsin. Alemde şer, Oğuz'da er tükenmez.
Savaşçı beşinci sezonuyla yakında Fox'ta.